Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul, tabii ki yabancı takas oranı BIST 30 ve BIST 100. Yabancı takas oranına baktığımız zaman arkadaşlar Kasım'dan beri bir yatay hareket içindeydik ve geçtiğimiz günlerde bu yatay hareket bandının desteğinin altına sarktık. Görülen en düşük seviyeyi okuyalım. 28.65 oldu. 28.97-98'deydik. Yeniden hafiften kafasını yukarı doğru çevirdi. Düşüş kanal direncinin altında ve düşüş devam ediyor. BIST 30'a baktığımızda arkadaşlar yatay hareketi sonlandırmış ve yükseliş trendine girmiştik ve şu bölgede zirvemizi yaptıktan sonra arkadaşlar düzeltmeyi birazcık abarttık. ABC türü bir dördüncü dalgayı yaşadıktan sonra şu anda beşinci dalganın içindeyiz arkadaşlar. Ve beşinci dalgada düşeni yukarı doğru kırdık. Cuma günü kapanışa doğru gelen İyi Parti'nin dengesiz açıklamaları sonrası ilk etapta satış olsa da gene yukarıdan kapattık ve düşenin üzerindeyiz arkadaşlar. Aynı zamanda yükseliş kanal desteğinin üzerinde bir kapanış, yukarı doğru hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Ve BIST 30'da göstergelere baktığımızda kısa düşenini yukarı doğru kırdılar. Hem 14 hem 28 günlük RSI'lar olumlu konumdalar ve daha yukarıda tepeler ve dipler yaparak yükselişi sürdürüyorlar gibi görüntü var. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trendi diyor. Ve MACD'ler arkadaşlar, hem MACD-AS hem MACD onaylı alt tut sinyalleri var. BIST 30 günlük döviz sepeti bazlı grafikte görüntü gayet güzel ve momentumlara bakınca da iki kısa periyot 100 referansının üzerine çıkmış. Üçüncüsü tam 100 referansının altında. Dördüncü uzun periyot biraz daha aşağıda ama burada da dipten dönüşü görüyoruz. Evet arkadaşlar, beklentim yönün yukarı olmasıdır. İlk açıklamaların şaşkınlığı ile bile şu toparlamayı yapabildiyse yine en yükseklerle burada yükseliş trendinin devam etmesini bekliyorum. Çünkü borsanın alternatifi yok. BIST 100'e bakalım. BIST 100'de de durum çok farklı değil. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi düşenin üzerine çıkmıştık. Hatta yeni en yüksek yaptık şu son 2-3 haftalık döneme ait ve öğleden sonra İYİ Parti'nin açıklamalarını satışta karşıladık. Fakat ondan sonra çok önemli bir şey olmadığını değerlendirip tekrar yukarıya doğru Yükselişle günü tamamladık. Göstergelere bakalım arkadaşlar. Bakın burada da BIST 100 günlük döviz sepeti bazlı grafikte de her iki RSI'nin da kısa düşenlerini kırdığını görmüştük. Uzun düşenlerine doğru geliyorlar ve 14 günlük uzun düşeninde üstünde gördüğünüz gibi 28 günlüğün uzun düşeni burada. Henüz o gelmemiş ama burada da yön yukarı sinyalleri veriyor RSI'lar. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trendi diyor ve burada da her iki MACD'de onaylı alt tut sinyalleri var. Ve momentumlar burada 3 kısa periyot, üçü de 100'ün üzerinde, sadece 40 periyotluk momentum 100'ün altında arkadaşlar. Bu şartlar altında BIST 100 endeksinde de önümüzdeki hafta arkadaşlar yükselişin devam etmesini bekliyorum. 280 ve 293 DS seviyelerine doğru 293 ATH'ımız biliyorsunuz. Tabii ki stop loss mutlaka arkadaşlar hem hisse bazında hem endeks bazında stop loss'umuzun olması lazım. Burada da stop loss'u eğer kısa vadeci yatırımcıysanız 255 DS'ye, orta vadeli yatırımcıysanız şu yükseliş kanal desteğinin altına 240'lara, uzun vadeci yatırımcıysanız 225'lere koyabilirsiniz. Bilançolar gelmeye devam ediyor ve bilanço analizlerini Katıl Hisse Özel grubuyla paylaşmayı sürdürüyorum arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.